Abi yapma gözünü seveyim ya. <laughs> Abi. Abi.
Baba. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Buyur abi. Efendim?
Nereye gidiyorsun?
Sipariş almaya.
Tersten gidiyorsun.
Evet. Abi yapma gözünü seveyim ya.
Baba.
Abi. Abi. Abi vallahi.
Ne vallahi?
Abi şimdi şuradan marketten sipariş alacağım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
İşte canında olacağım değil mi?
Evet. Yani abi <laughs> yapma gözünü seveyim.
E, e, Sonuç ne?
E sonuç? Sana soruyorum.
Sana ben soruyorum.